Altındağ Belediyesi'nin geleneksel olarak 4 yıl 5 yıl önce başlattığı Altınköy'deki hasat şenliği başladı. Gördüğünüz gibi şu anda kazanlarda mısır kaynıyor, bulgur kaynıyor ve orada hedik yapılacak. Yine başkanımız alana at sırtında geldi. Geleneksel köy hayatının canlandırıldığı bir programı bugün gün boyunca devam edecek. Ayrıca bugün öğlen sonu ve cumartesi pazarda burada Altınköy'de köy hayatıyla ilgili çeşitli eğlenceler var.
Ankara Altındağ Belediyesi tarafından 9.sü düzenlenen Altınköy Geleneksel Hasat Şenliği'nde birçok renkli etkinlikler Altınköy yaşantısından izler taşıyor. Ankara'nın nostaljik yüzü Altınköy bu yılda bereketin, emeğin ve geleneklerin buluştuğu hasat şenliğine ev sahipliği yapıyor. Köy hayatının yaşatıldığı Altınköy'de hasat şenliği geleneksel etkinliklerle kutlanmaya başlandı. Düzenlenen tören alanına süvari ekibiyle at sırtında gelen Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki katılımcıları selamlayarak hoş geldiniz dedi ve şöyle konuştu.
9. Altınköy Hasat Şenliği'ne herkese hoş geldiniz diyorum. 2025 yılında 9.sunu yapıyoruz. Ankara Altındağ'da Altınköy Hasat Şenliği bugün başlıyor. Yarın cumartesi ve pazar günleri de devam edecek. Tüm hemşerilerimiz 2025 yılında 9.sunu düzenlediğimiz Altınköy Hasat Şenliği'ne davet ediyoruz. Atı ürkütmeyin.
Gördüğünüz gibi yorganlık yünler, yataklı günler sezonda yaz aylarına girildiğinde böyle çıkarılır, didiklenir, temizlenir, yıkanır, tekrar yorgan haline getirilirdi. Altındağ'da köy hayatının bir parçası olarak bu da sembolize edilir.
Açılış töreni Seymen Halk Oyunları gösterisiyle başladı.
Ankara vay vay, haydi vilayetim Ankara vay vay.
Törende açılış konuşmasını yapan Başkan Tiryaki, amaçlarını unutulmuş köy hayatını bir günlüğüne de olsa hatırlatmak ve o günleri yaşatmak olduğunu söyleyerek şöyle devam etti.
Onun için çok hassas davranır. Şu anda yapacağımız burada tırpanların çekiçlenmesi. Bu güneşin altında uzunca süre bu tırpanların dövülerek keskin hale getirilmesi gerekir. Yani köyde, köy yaşamını yaşamış olanlar bunu bilirler. Ve bir müddet sonra ısınan tırpan yumuşadığı için ve çekiçle tamamen keskin hale getirildikten sonra tarlaya ekinleri, arpaları, buğdayları biçmeye gidiyor. Bugün biz de sembolik olarak 5-6 arkadaşımızın elinde tırpan var. Şu anda tırpanları çekiçleyeceğiz. Daha sonra da, çünkü sabahtan beri tırpanlar güneşte duruyor. Gerçekten şu anda elimizi sürdüğümüzde yakıyor elimizi. Isındı. Ve bundan sonra, çekişlemeden sonra eğer vakti olan olursa bir 10 dakika yürüterek tarlalara gideceğiz. Orada ekinlerimizi biçmeye başlayacağız. Ekinlerin biçilmesinden sonra harman yapacağız. Yani hem düven süreceğiz, aynı zamanda traktörle patoz atacağız. Daha sonra elde ettiğimiz buğdayları su değirmenine taşıyacağız. Orada un yapacağız. Unlarımızı fırına getireceğiz, ekmek yapacağız. Sonra ekmekleri size ikram edeceğiz. Program başlıyor.
Tırpanla ekin biçmekte birbirleriyle yarışan davetliler zaman zaman Başkan Tiryaki'nin tırpan biçmedeki ustalığına övgüler yağdırdılar. Biçilen ekinler atlı dövende Başkan Tiryaki'nin maharetli çalışmasıyla devam etti. Uzunca bir süre atla döven süren Başkan Tiryaki ve beraberindekiler traktörle çalıştırılan patoza ekin balyaları attılar.
Traktörle patos çalıştırıldı. Dirgenlerle patosa atılıyor. Bolu Geredeli olmasına rağmen Başkan Veysel Tiryaki bu konularda mahir.
Elde edilen ekinler at sırtında su değirmenine kadar birlikte getirildi. Yine su değirmeninde ekinleri Başkan Tiryaki un haline getirmek için kolları sıvadı. Elde edilen ürün un, Altınköy Meydanı'ndaki köy fırınında Başkan Tiryaki tarafından pişirildi. Pişirilen ekmekler davetlilere sıcak sıcak yerinde dağıtıldı.
Buraya köye geldik. Tırpancılarımız atlarıyla teşrif ettiler köy meydanına. Tırpanlar sabahtan güneş altında bekledi uzun süre. Isındı, dövüldü. Tarlalara ekin biçmeye gidildi. Ekinler biçildi. Sonra hem düvenle hem de patozla harmana geçildi. Harman yapıldı. Daha sonra su değirmenine gittik hep beraber. Su değirmeninde buğdayın una nasıl dönüştüğünü hep beraber gördük. Değirmende una dönen buğdaylar un olarak köy fırınına geliyor. Köy fırınında da ekmek yapılıyor. Burada bazlama yapılıyor, ekmek yapılıyor ve buradaki insanlara ikram ediyor. Bugün şimdi fırınımıza ekmeğimizi vereceğiz. İnşallah bereketli olur, becerebiliriz değil mi? Yapabilir miyim ben? Hadi bakalım. Tamam mı şimdi? Bakın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İçeriye mi atayım, uzağa mı, yakına mı? Ortaya. Gördünüz mü? Ha, güzel. Hadi bir tane daha.
Altındağ Belediyesi geleneksel yöntemlerle buğday biçme, harman dövme, taş değirmende un öğütme gibi unutulmaya yüz tutmuş ritüeller şenlik boyunca bu şekilde yaşatmaya çalışılıyor. Başkan Tiryaki bu topraklarda üretmek, geçmişi geleceğe taşımaktır. Altınköy'de geleneklerimizi yaşatmaya ve yaşatırken öğretmeye devam ediyoruz diyor.
Başkanım, garip bir sesler geliyor.
Valla burası çamaşırhane. Köyün çamaşırhanesi bakın. Kille yıkanırdı eskiden. Çamaşır makinesi yok, elektrik yok. Böyle tokaçla çamaşırlar dövülerek bu çamaşırhanelerde her köyde bir çamaşırhane olurdu. Bu da işte çamaşırhane, suyu içinde ateş yanıyor, ocağı. Kadınlarımız çamaşırlarını buralarda yıkıyordu.
Yani halı kilim için bir ton paraya gerek yok.
Halı, kilim, normal çamaşır da.
Çamaşır da tam mevsimi.
Evet. Kille. Ha. Ha. Evet.